Videosuyla hoş geldiniz. Yani videoya hoş. Uzun zamandır video atmıyorum. Kuzenimle şu anda. Mert de yanında. Mert seslen.
Merhaba arkadaşlar.
Evet kuzen. Okey. Bir maç yapmamız lazım la.
Birisi bir şey gelmiş.
Biliyorum. Kutu yok. Tamam.
35 altına mı var? Ajan Pete mi var?
Aa, Ajan P'yi alacağım. P'yi aldık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Ajan P'yi aldık. Ben. Aç gördün mü? Tek hesaplaşma oynarsak oh mis. Tek hesaplaşma oynayacağım Mert.
Koşma değil. Tek hesaplaşma da oynama.
Neden?
Görevi tek ikinci olmam.
Ya ikinci ya da üçüncü olacağız. O yüzden şurada saklı işte sesimi çıkartmayacağım arkadaşlar.
Yapış yapış sıvıyı çıkarmışsın. O yapış yapış sıvı yapış yapış sıvı çok güzel.
Seni alırım ki ben. Shelly. Shelly, Shelly ya.
Şeli şeli. Mini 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 mini.
Ay.
Pini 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 pini. Hani diyordun ya şeli şeli.
Ben seni alacağım.
O.
Şunu.
Yapış yapış.
Yürü lan.
Yapış yapış. Yapışına bas.
Nesin sen? Kimsin nesin? Heh, şurada saklanacağım ben. Oh.
Vücut var kim bağlandım?
Ben bak hesaplan. Kapıyı biri çaldı. Barley geldi arkadaşlar.
Yarın baba amcamı gördünüz mü? Ya, işte şey Ali amcam.
Hayır. Amcam dedi dayı. Eray bu videoyu ben YouTube'a atacağım, haberin var mı? Allah yürü. Efendim. Ben de bilmiyorum. Hadi bir maç kazanmamız lazım Mert.
Dördüncü olmanız lazım. Dördüncü olmaları lazım arkadaşlar. Dördüncü olması lazım işte.
Tamam be, burada bekleyeceğim. Hiç de sesimi çıkartmayacağım. Aha.
Benim taktiğim. Arkadaşlar benim taktiğim bu.
Dur bakayım. Bal. Ne biçim isim lan o?
Yapış yapış. Düşünsen yapış yapış sıvının da bal şerbeti gibi olduğunu.
Yeah. Yürü. Aldık arkadaşlar. Aa, neden internet çekmiyor, çok garip.
İnternet çekin.
Ya yürü. Lan.
Lan! Başka mı? Çift hesaplaşma oyna demedim mi?
Hüseyin diye bir abimiz var. Hatta o Hüseyin'i hiç sevmiyorum, o Hüseyin'i var ya.
Ona Hüseyin Mert, ne de Hüseyin Mert olduğunu düşünsene.
Hüseyin Mert olsa Mert o kadar az savaşçısı olur muydu? Bu kadar noob olur muydu?
Olmazdı. Neyse. Ne bu şerefsiz
Poco ile arkadaşlar dönüyoruz öylesine. Dönsene lan. Ne duruyorsun öyle? Ben kenarda saklanacağım. Ben taktiğimi uygulayacağım. Eskiden bunu ben yapıyordum Mert Barley'le.
Eskiden de ama şimdi yeni.
Hayır ölme. Ölmeni istemiyorum. Gel lan şuraya.
Ölsün ölsün ölsün, sen de yükünü alırsın.
Doğru ya. Senin şeyin yok mu?
Niye aksesuarlarını kullan?
Jesse galiba.
Jesse ya da Bella. Jesse o kesin Jesse.
Jesse Jesse mi? He biliyordum. Biliyordum. Ha arkadaşı geliyor bizi öldürmeye. Yürü kardeşim. Ölüm geliyor işime. İşime. En büyük işimiz. İkimiz. Anladınız siz. Siz anladınız siz. Ah ya gelmeyin işte öleceğiniz ya. Bunu bilmiyorsunuz mu? Aha aha ultimi attım aha. Aha öldünüz geberdiniz arkadaşlar. Aha şu Jesse ölecek. Heh, öldü bak bak Nita nasıl bitmiş hadi bak. Bak seni çakal seni. Gel lan buraya. Aferin Poco. At lan ona. At ultini. Heh. Ben seni alırım Jesse. Ha arkadaşı da oldu. Aha arkadaşı da oldu.
Arkadaş.
Arkadaşı doğdu. Arkadaşı doğdu. Al şu yükleri. Olsun be şükür.
Oo kazandı. Mega kutu geldi, mega kutu geldi, mega kutu geldi.
Aynen.
Yemin ederim mega kutu geldi.
Lan niye yemin ediyorsun boş yere ya?
Ya yemin etmek istedim.
Allah'ım ya. Can istemiş çocuğun. Aa öleceğim. <laughs>
Oo mega kutu geldi ya mega kutu.
Arkadaşlar mega kutu açacağız şimdi. Kazandık bak, maçı kazandık bak bak. Bak nasıl mega kutu geliyor bak, iyi izle bak bak.
55'in mega kutusu.
Bak bak. Burada mega kutumuz duruyor. Montaj Stars'ım. Eğer karakter çıkarsa al lütfen bak, çok istiyorum ya. Vallahi çok istiyorum. Lucas yazalım şöyle hemen. Şöyle Landy yazalım.
Ve Mose.
Mo O S yazalım. Lex yazalım. Lex. Heh. Tamam. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bir tane efsanevi bekliyorum. Lütfen altı yazsın. Lütfen altı yazsın. Bir. Bak bir kere zıpladı. İki kere zıpladı. Üç kere zıpladı. Açtık. Altı yazdı. Vallahi yoksa sınırda karakter arkadaşlar. Çok istiyorum. Ama o kadar çok karakter istiyorum. Yemin ederim bak karakter istiyorum.
Bak lütfen o kadar çabamızı boşa şey yapma kardeşim. Supercell. Supercell'im. Lütfen bana bir karakter. Allah belanı versin. Seni pis Supercell seni.
Ben dedim.
Mega.
Yes!
Ah.
Sneaky time! Broken beyond repair.
Oh, that's gotta hurt.
Ne var ya ben.
Ben de bir
Arkadaşlar Mr. P'nin çantası şu anda gerçekten siyah değil mi? Adam bunun çantası ne Mr. P'lere bak. Bakınca bak. Lan Mr. P var. Kaç. Kaç ne demek? Kaç ne demek? Yoo!
Ben
Görevimiz ne?
istedim.
Oo 500 veriyor, harika. Yine peynir oynuyor.
Peyninin bu kadar nasıl aldın sen?
Tabii ben bunları almasaydım bu kostüm bak. Şu Bo'nun kostümünü almasaydım. Bunu almasaydım.
Bottoms up. This one's on the house.
Bunu almasaydım. Bunu almasaydım. Tamam mı? Bu kadar çok altınım olurdu ki. Selam.
Ben
İslam.
Where will I put my friend?
Ne yazıyor acaba? Dolandırıcı seni. Salim Salim.
I'm detecting seismic activity.
no, incel mama incel mama değil. Yazıyor.
Değil mi?
Hadi.
We can do this!
Sohbet etmek ister misin? Lütfen. Sohbet etmek ister misin? Lütfen. Ulan gitsin. Bakayım bakayım bakayım. Çıkın siz çıkın birbirinizden. Ya çıkın işte birbirinizden. Berat sohbet et diyorum ya, çocuk geliyor.
Where will I put my friend?
Bu ne ya? Bu tipe bak ya.
Yazsana.
Yazamıyorum bak.
Where will I put my friend?
Şu sarı Carl sohbeti kapattım ya. O yüzden kızıyor. Neyse be. Hayır neden ama neden? Neden?
Time to get constructive.
Heh. Şu. Bak onlar şey yapar.
Live strong as the mountains.
Onlara hava atıyor.
I'm ready to serve. Ready for another? Ready for another? Awfully sorry. This one's on the house. I'm ready to serve.
Yeah, let's go!
Brawn and beauty.
Sen gittin sen. Ya elmasım yok muydu 35 tane ya?
Niye 6 tane var?
Akılsız. Yok ya. Şimdi başka karakter
Player one, get ready.
Diyorum ya ben.
Sayonara!
Nasıl biraz kalmış. Oha nasıl savaşıyor bu Nita? Atla şu Nita'yı. Hı, şöyle. Rahat olan hepimiz birbirimiz olak ya. Değil mi Mert?
Hı hı. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz.
Nereye?
Valla çok oldu bana. Saklanacağım. Hoş geldin Piper Beyciğim. Arkadaşlar zaten burada.
Üstüme iyilik sağlık ben çıkar.
Neden ya? 50 tane verdi. Ha, tek başına. Sonunda be. Selam. Ben Daryl. Heh, sonunda be. Şu Mr. P'yi de aldık arkadaşlar. Bence bunun içinde gene var çünkü ve gene şeyde var. Mr. P var galiba. Nerede gene? Daryl galiba dedim. O da yok ya, Emir benim ismimde. <laughs> Neyse ya arkadaşlar, uzatmadan maça geçelim biz. Hemen geleceğiz.
La.
Arkadaşlar geldik. Evet, şu anda videodayız.
Sonuncu diyor.
He, altıncı bu. Neyse. Ne?
Arkadaşlar sanırım biz 56'ndakini de ne diyor? Dur bakayım.
Ne? Ne dedim? Kavga evet dedi, öyle bir şey dedi. Evet. Anlamadım. Kavga evet.
Neden olmadı ki?
Ya bu Türk de <laughs> ne dediğini anlamadım çocuğun.
Adı neymiş?
Erim.
Biraz kaç koymuş.
Şunun ağzı gülüyor, bak bak tipe bak.
Hangi maçlarımız? Hangi?
Sen sessiz ol.
Ben Crow Monster
Mr. P mi? Mr. P mi Crow mu?
Bir
Mr. P.
Aynen Crow.
Bence Crow der, Crow.
Burada
Neden?
Aa, Crow sevmiyorsun.
Kaplumbağa deden.
Neden bunu yaptın?
<laughs> Neden? Kaplumbağa deden. Bu espriyi arkadaşlar yapabilirsiniz kankalarınızla falan.
Neden bu?
Pardon kardeşim geldi. Bak kapıyı örter misin?
Tamam öyle.
Ne Yazıyor arkadaşlar? Ne yazıyorsun kardeşim 2 saat? Arkadaşlar. Öylesine espri yaptım. Ben de attım hoca. Şaka şaka. Şaka şaka. Neyse. Bu ne? Wow. Karakterlerimi göstereyim.
Bırakacak mısın?
Tamam tamam, bekle.
Bırakacağım artık.
İşte bize yakışan budur baba. Mr. P. Onda varsa bize de Poco'nunki var. O bende de var, bak bak.
Jessie'nin ikinci mi o?
Hayır. Tek Jessie. Hemen bunu YouTube'a atalım. Neyse, birazdan yüklenecek. 9 saniye. Tamam, çıktık. Hemen şöyle size veda etmek zorundayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.